Anladın mı? Ha yani sen yine de orada gidene kadar teslim. Mustafa bir tut sağdan.
Ahmet, ona da bir el at, kaldırın abi.
Yok ya.
He, hastaneye gidiyorlar.
Ya bizim tanıdık olur da bisiklet çarpmış yazık.
Dur bir hareket etme, bir dur. Bir de kırılır. Karşılıklı tut, karşılıklı tut.
Kardeş, şu şapkasını da alın. Şapkasını da alın.
Şemsiye.
Hareket etme abi, elini üzerine koyar mısın?
Şunları al lan. Abi şunları al.
Kardeş, sen yanına binersen iyi olur bak hele. Hastaneye kadar sen yanına
Gelecek zaten, bir saniye. Ahmet abi.
Dayı fren tutmadığı için beni çarpmış. Dayı buradan geliyordu.
Hı.
Ben buradan geçiyorum yavaş yavaş. Bundan sonra beni çarpmış.
Sen bisikletliydin.
Aa, bisikleti burada. Mustafa Mübeyyed.